Merhabalar, ben Özel Eğitim Alanı Öğretmeni Meryem Çam. Öncelikle okuma yazma nasıl öğrenilir konulu birinci videoma gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu videonun ışığında özellikle yöneltilen bazı sorular vardı. Bu soruları temel alarak yanıtlamak istediğim ve sizlere bahsetmek istediğim konular hakkında minicik bir video çekmeyi planladım. Sıkılmadan sonuna kadar dinlerseniz sevinirim. Okuma yazma nasıl öğretilir videosunda ağırlıklı olarak harflerin öğretim sırasının üzerinde durduk. Sonrasında bu harfleri öğretirken sık yapılan hatalar ve bunun çocuğa etkileri neler olabilir, bunların üzerinde durmuştuk. Şimdi biraz da okuma yazma eğitiminin öncesine ve sonrasına değinmek istiyorum. Öncesinde bahsetmek istediğim noktalar şunlar. Okuma yazma eğitimine başladık ama yolunda gitmeyen bazı sıkıntılar var veya okuma yazma eğitimine başlayacağız ama çocuğum hazır mı gibi soruları olan kaygılı anne babalarımız olabilir. Bu videoyu aslında onlar için çekiyorum. Okuma yazmaya çocuğum hazır mı? İlk olarak her çocuk bireyseldir. Her çocuk kendine özgüdür, biriciktir. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Konu ne olursa olsun. Bu bağlamda şunu söyleyeceğiz. Evet, belli yaş grupları içerisinde çocukların birbirine benzer özellikler göstermesini, akranlarıyla aynı özellikleri göstermesini bekleriz. Okuma yazma eğitiminde de çocuğun belli bir olgunlaşma seviyesine, belli bir hazır bulunuşluğa sahip olup olmamasına dikkat ediyoruz. Kalem tutma becerisini sağlayabiliyor mu? El-göz koordinasyonu var mı? Dikkatini toparlayabiliyor mu? Görsel ve işitsel dikkatini sağlayabiliyor mu gibi çocuğun bu eğitime başlamadan önce sergileyebilmesini istediğimiz bazı özellikler var. Bu özelliklerden birinde veya birkaçında problem olduğunu düşünüyorsak eğer neler yapabiliriz? Çocuğun okula hazır olup olmadığını araştıran biz uzmanlar tarafından yapılan testler var. Bunun için size en yakın eğitim kurumuna dahi gittiğinizde gerekli yönlendirmeler ve bilgilendirmeler yapılacaktır. Eğer dilerseniz yorumlar kısmından veya Instagram üzerinden de bana sorularınızı yöneltebilirsiniz. Elimizden geldiğince destek olmaya çalışırız. Bunun yanı sıra şimdi birazcık da her şey yolunda, çocuğun yaşı uygun, olgunlaşma seviyesinde problem yok, hazır bulunuşluğu var, dikkati var, isteği var. Okuma yazma eğitimine başladık ama bazı problemler sezinliyoruz. Okuma yazma eğitiminde yolunda gitmeyen bazı şeyler var diyelim. Peki bu noktada neler söz konusu olabilir, neler yapılabilir, sebebi neler olabilir? Minicik de onlardan bahsedelim.
İlk videoda şundan bahsetmiştik. Harfleri öğretirken sessiz harfleri öğretirken özellikle yanına E eki gelerek söylüyoruz. L değil de L dediğimizde çocuk birleştirirken E ve L sesi yan yana geldiğinde el yerine ele diyebiliyor demiştik. Bu mesela öğretim esnasında karşılaşılan bir sıkıntı. Biz bunun yanı sıra şundan bahsedelim istiyorum bu videoda ağırlıklı olarak. İlk olarak sadece okuma yazma eğitiminde değil, söz konusu eğitim her ne olursa olsun, konu her ne olursa olsun çocukların ders yaparken dikkatlerini toparlayabilmeleri için bizlerin de onlara yardımcı olması gerekiyor. Ne yapabiliriz? Çalışma ortamlarının sesten arındırılmış, gerekli ışıklandırmanın sağlandığı, gereksiz materyallerin ortamdan uzaklaştırıldığı, sadece ders esnasında lazım olacak materyallerin olduğu güzel, sakin bir ortam olması çocuğun dersini yaparken konsantrasyonu daha iyi sağlayabilmesi açısından son derece kıymetli. Bunun yanı sıra çocuğun o an karnı tok mu, tuvaleti var mı yok mu, hasta mı değil mi, öğrenmeye açık mı, güdülenmesi yani isteği var mı, o an ders yapmaya hazır mı? Bu da bizim için son derece önemli. Bunun yanı sıra stres yaşamaması, üzerinde baskı hissetmemesi, kendi hızında ve kendi öğrenme stili neyse bu öğrenme stilinde öğrenmesi de bizim için çok önemli. Peki her şeyi yapıyoruz, elimizden gelen tüm özeni gösteriyoruz, tüm gayreti gösteriyoruz ama hala belli problemler var ise neler yapabiliriz? Öncelikle başka videolarda da söylediğim gibi her çocuğun öğrenme stili farklıdır. Her çocuk aynı yoldan ve aynı şekilde öğrenecek diye bir yasa yok. Yani bir sınıftaki 30 çocuk aynı anda öğrenemiyor değil mi her şeyi? Bazı çocuk görerek daha iyi öğrenebiliyor. Bazı çocuk işittiğini, duyduğunu daha iyi öğrenebiliyor. Bazı çocuk birini anlatırken kendisi daha iyi öğrenebiliyor. Bazı çocuk yazarak, bazı çocuk okuyarak daha iyi öğrenebiliyor. Sizin çocuğunuz hangi yoldan daha iyi öğreniyorsa sizin de eğitimde o yolu tercih etmeniz eğitimin daha verimli olmasını sağlayabilir. Bu bizim için son derece önemli. Bunun yanı sıra diyelim ki her şeyi yaptık ama hala yolunda gitmeyen bir şeyler var. Bunlar çözümsüz mü? Hayır değil. Belki çocuğun ses temelli eğitim yerine başka bir öğretim metoduyla okuma yazma öğrenmesi söz konusu olabilir. Akranlarından daha hızlı öğrenebileceği gibi daha geç de öğrenmesi o söz konusu olabilir. Veya çocuğun el göz koordinasyonunda bir problem vardır. Veya çocuk o an Kendini derse vermek istemiyordur, yeterince güdülenmemiştir, isteği yerinde değildir veya rahatsızdır gibi birçok psikolojik, fizyolojik herhangi bir alanda bir sorunu olabilir. Eğer böyle bir durumla karşı karşıya kalırsak ne yapacağız? İnanın her konuda artık teknoloji o kadar gelişti ki her konuda çocuğun probleminin ne olduğuna, sorunun kaynağına inebileceğimiz testler mevcut. Bu bağlamda çocuk güzel bir değerlendirme ile problem neyse sorunun kaynağı bulunup bu kaynak düzeltildikten sonra eğitime devam edilebilir veya baştan alınabilir. Bu yüzden içinizin rahat olmasını istiyorum ve lütfen önce siz sakin olun. Çocuğunuzu başka çocuklarla kıyaslamayın. Onun çocuğu öğrendi, benim çocuğum öğrenemedi. O sınıf okumaya geçti, bizim çocuğumuz hala neden geçemedi? Bizim sınıfımız niye geriden geliyor? Veya onların öğretmeni az ödev veriyor, bizim öğretmenimiz çok ödev veriyor. Sebebi bu mudur, şu mudur gibi kaygılar gütmeden her çocuğun bireysel olduğunu, her çocuğun kendine özgü olduğunu, kendi öğrenme hızında öğrenebileceğini, herhangi yolunda gitmeyen bir sorun varsa bile elimizden geldiğince bunun üstesinden gelebileceğimizi ve bu konuda yalnız olmadığınızı, normal gelişim gösteren veya normal gelişim gösteremeyen, engel teşkil eden bazı yolunda gitmeyen problemler yaşayan çocuklarımız da var ise biz eğitimciler her zaman elimizden geldiğince o çocukların da hayatına dokunmak için buradayız. O yüzden sadece tek bir öğrenme metodunun olmadığını, her çocuğun farklı yollardan öğrenebileceğini ve ne anlatırsak anlatalım, nasıl anlattığımızın ve karşımızdakinin anlayacağı yoldan anlatıp anlatmadığımızın önemli olduğunu unutmayalım. Çocuğumuza değer verdiğimizi gösterelim, yanında olduğunu hissettirelim ve çocuğumuzu öğrenmeye istekli, kitaplarla, kalemlerle haşır neşir, kelime haznesi kuvvetli, kitapları seven, okulu seven, akademik hayata daha sıkı sıkıya tutunan çocuklar olması için elimizden gelen desteği sağlayabileceğimizi bilelim. O yüzden biz buradayız. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Sizlerden de isteğim, eğer yolunda gitmeyen bir şeyler hissediyorsanız veya hocam şu konuda desteğe ihtiyacımız var diyorsanız yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz veya Instagram üzerinden de yine bana ulaşabilirsiniz. Kullanıcı adım altta açıklamalarda yazıyor olacak. Sadece bana değil, benim gibi sizlere yardımcı olmak isteyen birçok eğitim Camiasından arkadaşımız var. Kendisini sürekli geliştiren, yenileyen arkadaşlarımız var. Yine onlara ulaşıp çözüm sağlayabilirsiniz. Buraya kadar sıkılmadan izlediyseniz teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Sevgiyle, saygıyla hoşça kalın.